Burada böyle bir kedi var. Sol gözü bayağı bir kötü durumda. Hani iyiydi. Son dün bir kötü gördüm. Hani dünden önce bir sorun yok gibiydi. Bugün daha böyle bir kötü. Hani şimdi yanına da yaklaşamıyoruz. Hani bir şey yapalım diyeceğiz. Böyle bir problem burası. Hani kedi genelde buralarda takılıyor. Gel. Evet. Ne? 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 Korkma. Ne oldu senin gözüne? Bir şey var senin gözünde. Yaklaşmıyor işte. Yani.